Bakın annemiz, biz kardeşiz. Nasıl oluyorsa. Bu da annemiz.
Kim?
Annemiz. Ve arı var şurada.
Kızlar.
<laughs> Heyecanlıyım.
Anne babam nerede?
Anne
Babamız.
Nerede babam?
Babamız kim anne?
Babam umarım sarışındır.
Duydun. Güzel bence.
Değil mi?
Kendim gerçekten televizyon makyajı olduğunu anlayabildim yani. Efektli gibi hissediyorum yani.
Pudralı yani.
Aynen. Şimdi burada tripod bulduk. TikTok sahnemiz var. Onun provasını yapacağız.
Aa yok, bu şarkıları.
Love'u yapalım. Love, love.
Ah tamam.
Siz şey yaparken çekebilirim YouTube'un için.
Bak şuraya koydum.
Ya. Aa.
Tripod, Tripod bulduk.
Teknosa'nın
Arkadaşlar merhaba. Teknosa'nın kuryesi oldu. Hiç böyle Teknosa'nın kuryesi gördünüz mü?
Evet.
Göremezsiniz.
sakalını kesmişler reklam için çocuğun.
Yok. Aha, para nelere kadir.
Bir şey soracağım. Sen bize bunu açabilir misin?
<laughs>
Ne?
Müziği.
Yani biz yerimizde duralım, sen başlatmaya bak.
Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biliyorsunuz Korelilere hayranım ben.
O ne ya?
Kore, Kore şeyi vardı burada.
E, TikTok dediysek Kore'de olacak.
E tabii canım.
Kankam olmayan giremez arkadaşlar. <laughs> Kankam olmayan giremez.
Haberiniz olsun yani.
Evet kızlar.
Hadi gel.
Hı.
Nasıl yapıyorduk bunu?
Dur ben bu tarafa alıştım. Ben bu tarafa durayım. İnşallah yönetmen klip değiştirmez.
üç, iki, bir kayıt. O telefon arıyor ya.
Kim o? Aa.
Yapıyoruz. Yani hazırlanıyoruz.
İnanamıyorum gerçekten.
İzlemek ister misiniz?
Oyna bak.
<laughs>
Bir de YouTube kanalıma video da çekiyoruz aynı zamanda.
YouTube kanalı varmış
Oo.
Tabii ben.
arkadaşımızın.
Aa, nice.
Evet.
Evet, hadi buyurun oynayın.
Hadi bir.
Hadi.
üç, iki, bir kayıt.
Hadi.
Ay kızlarım ne?
Evet.
Böyle ama burada müzik erken bitiyor.
Burada müziği bitiyor. Erken bitirmişler. Bize alakası yok Gamze.
Aynen.
Yoksa siz oynardınız bir iki saat daha. <laughs> Başa sarıp sarıp aynı şeyi yapıyorlarmış.
Evet. Hangisi seçildi bu arada danslardan?
Hadi bir daha yapalım.
üç.
Allah kerim. Belki bambaşka bir şey yapacaksınız. Belli olmaz.
Doğru.
<laughs>
Evet, benim kararı.
Onun için sürpriz.
Hadi.
üç.
Surprise.
Abi.
iki.
Hangisi?
Love yine, değil mi?
Tamam yine başlıyor, en baştan başlıyor.
Aynen. Bunu bir daha yapalım.
on bir saniye diyor.
Bunu yaptık zaten.
dört dört iki. Son bir kere yapalım.
Ay bugün de oynasın.
Evet evet oldu bence.
Oluyor mu ya?
Oldu oldu. Bu sefer oldu.
Kızlar hızını alamadılar. Uzun sürsün
Yine bir bakın,
Sıradaki.
istiyor.
izleyin kendinizi.
Hadi başlayalım.
üç, iki, bir.
Aa ben onu unuttum ya.
Biraz karışık bize ortaya.
Anladım sen ne demek istediğini. Şu vardı değil mi?
Evet.
Özür dilerim.
Ay onu yapın ya, o benim çok hoşuma gidiyor.
Özür dilerim.
Hatta bir reklamda bir kız yapmıştı onu, küçüktü.
Hadi.
üç, iki, bir. Vay haline yönetmenin diyorum buradan. <laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Çok iyi ya. Yapacağız yapacağız.
Nasıl olacak arkadaşlar bilmiyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. Buyurun.
İyiyiz kızım biz TikToker'ız.
Böyle ne diyor, ne düşünüyorsun dansımız hakkında?
Müthiş TikToker.
Yani ne düşünüyorum? Bence olacak gibi ama yönetmen sizi bir dört beş saat rahat bu sahne için çekecek.
Eyvah.
<laughs> Yani var bir dört beş saatiniz.
Eyvah.
Yok, onlar şey için getirildi bence, bizim için.
Aa, odamıza falan mı yapıştıracaklar acaba?
Aynen.
Bir dakika, biz salonda mı dans edeceğiz?
Yok, odada.
Ne getirdin ya kız?
Hangi odada?
Yatak odasında.
Ha, onlar sizin için.
Yatak odası neresi?
Bilmiyorum ki ne <laughs> yapacaklar.
Burada olmayabilir bu dairede.
Oo, bayağı oda inşa edecekler o zaman.
E, tabii tabii.
Bunları her yere yapıştıracaklar. Ya çok güzel. Bizim sahnemiz çekildi. <clears throat> Daha bitmedi ama.
Çok çok yoruldum.
Hı?
Bacaklarım ağrıdı.
Acayip yoruldum. Hı. Ama çok eğlendim. Değil mi?
Bacaklarım çok ağrıyor ama çok güzeldi gerçekten.
Aynen, acayip eğlendim. Bayağı çektik acaba. iki saat olmuş mudur?
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat olmuş. Full dans ettik.
Sarı şapkam.
Yönetmenin şapkası. <laughs> En son bir dans videomuz var değil mi? Sonra arka çekimi var. Bir de telefon yere düştü, böyle telefona bakıp endişelenmiş çekimimiz var. Ve fotoğraflarımız. Bizim böyle odamızı dekore etmek için altı yedi tane Polaroid fotoğrafımızı çektiler. Ve çıkışta bize verecekler.
Ay çok güzel.
Çok güzel. Aa, bunlar yeni olan değil mi?
Ben, ben aldım bile. Zaten oraya çekmiyor.
Evet. Şurada da var.
Değil mi? Tamam, aldım aldım. Söylersiniz aldım da. Eğer sorarsa.
Böyle o şey adapte olmuş.
Aşırı komikti. Bize sp- sürekli spontan dans ettiriyorlar. Amaç da komik dans olması. Hani biz e, etkilenmişiz, Z kuşağıyız.
İşte dediğim gibi o böyle düşürüyoruz onu.
Beceremiyoruz ve çok saçma salak dans ediyoruz.
Aslında daha güzel olmaz mıyız?
Amaç bu.
Çarpmaya.
Çok komik diyorlar. Hani yani yönetmenin fikirleri çok komik.
Dolaba girdi.
Ben dolaba giriyorum, dolaptan çıkıp e, çıkıyorum.
Dolaba girdi.
O benim bacağımı tutuyor, gitar çalıyormuş gibi şu hareket. Ben de böyle yapıyorum. Çık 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 çık.
Çok saçma.
Çok komik. Sonra beni sırtına aldı şöyle ters bir şekilde.
Ay o çok fenaydı.
Sonra atıyor, olmadı falan diye. Bir tane attığında ben uçtum.
Dur sırtını alırken göstermek istiyorum.
Tamam.
Bak diyorum ki ah bizim özel hareketimiz diyoruz böyle.
Sırtına alma pozu şu. Özel hareket.
Süpersiniz kızlar ya.
<laughs> Yani yönetmen bunu yapmamızı istedi.
Tabii onun savrulduğunu düşünün.
Aynen ve e, bunu dört kere falan yaptık.
Yani vallahi çok süper. Çok çok iyi.
Bir tanesinde benim ayağım tam parkeye geldi. Sonra şöyle bir kaydım.
Aynen.
<laughs> Yönetmen falan zaten orada durdurdu yani.
Çok iyi.
<laughs> Çok eğlenceliydi ama. Çok eğlendim.
Evet ben çok eğlendim.
Yarın da Teknosa'da çekeceğiz. Selam. Eve geldim. Yani eve geleli üç saat falan oldu. Beni eve bıraktılar. Sonra bayıldım. Çünkü çok yoruldum. O kadar güzeldi ki. Yönetmen çok iyi, çok komik, çok tatlı. Yani bize çok iyi davrandılar. Yani bize böyle sürekli yardım ediyor ve yaptığımız çoğu şeyi beğeniyor. Sürekli bizi takdir ediyor. Bizi sürekli böyle sahnemiz çekildikten sonra alkışlıyorlar falan. beş Ocak yarın da bir set daha var. Teknosa'ya gidip çekeceğiz. Reklam çok komik. Dans falan ediyoruz. Ee, şöyle bir şey yapmaya çalıştı yönetmen. Dans etmeye çalışan iki kardeş ama dans edemiyorlar. Yani çok saçma sapan böyle çok komik görüntüler yapıyor, çıkarıyorlar yani. İşte bayağı komik şeyler gerçekten çektik. Öyle. Yarın da on gibi sanırım beni alacaklar ama akşam on bu sefer gece çekilecek. Ve yarın sanırım fotoğraf çekimimiz var. Fotoğraf çekimi niçin olduğunu bilmiyorum. Belki bir afişte falan yayınlanabilir. Saat şu an dokuz. Ben makyajımı silip direkt uyuyacağım. Çünkü çok uykum var. Gerçekten bacaklarım ağrıyor. Bir buçuk saat boyunca deli gibi dans ettik. Yani öyle böyle değil, deli gibi. Öyle. Yarın görüşürüz. Selam. Bugün setin ikinci günü. on dakikaya beni alacaklar. Bekliyorum. Bugün setimiz gece. Saat yedi kırk şu anda. Bakalım bugün neler olacak. Bugün reklamın küçük bir kısmı çekilecek. Telefonumuzu gidip Teknosa'ya veriyoruz gibi yapıyoruz. Selam. Şimdi Teknosa'ya geldik. A V M'deyiz. Senin kostümün sadece bu. <laughs> Sadece bu. Şimdi giyineceğiz.
Ay Necla abla fotoğraf atmış. Dün ablanın saçlarını boyamışlardı.
Ya aynen.
Ay Allah düştünüz arkadaşlar.
Ay dikkat Necla ablanın saçları normalde gri. Ama rol için kahverengiye boyadılar saçlarını.
<laughs> Mecbur kaldılar.
Yani reklam için böyle her şey yapılabiliyor arkadaşlar.
Hadi gel biz de atalım. Şey Necla ablaya fotoğraf atalım.
Öyle arkadaşlar. Şimdi biz bekliyoruz. Reklam çekimi böyle. Sürekli bekliyorsunuz. Sürekli bir yerlerde bekliyorsunuz yani. Bugün öğrendim ki billboardlarda da olacakmışız.
Sen onu bilmiyor muydun ya?
Vallahi bilmiyordum. Yani fotoğraf çekimi dediler, biraz tahmin ettim ama o kadar düşünmemiştim yani.
Çekim dediler. Fotoğraf çekim. Umarım inşallah sarı şapka takmam. Biliyorsunuz dün kafamda bir sarı, sarı, sarı şapka vardı.
Şöyle. Bence güzeldi ama
Yönetmen inşallah kafası üşüyordur. <laughs>
aynen yönetmenin şapkasıydı bu arada. Bugün de sarı şapkayla dolanıyor. Çok tatlı. Ben yönetmeni çok sevdim ya.
Çok tatlı bir adam evet. Ben çok seviyorum.
Evet.
Ama inşallah şapkasını takıp takmaz.
<laughs> Bakalım nasıl bir şey çekecekler.
<laughs>
Nasıl bir poz vereceğiz acaba? Berfu ile ikimiz olacağız.
Sadece sanırım bir de Teknosa çalışanı bir arkadaşımız.
Evet. Bir de bir Teknosa çalışan olacak. Öyle.
Öyle.
Selam. Bizim çekimimiz bitti. Ya, reklam çekimi bitti. Şimdi fotoğraf çekimi var. İlk sahne bir kere çekildi. Tamam dediler.
Bitti. Aynen.
Aynen. Sonra bir, bir şeyini beğenmemiş müşteri.
O da çok basit bir şey zaten. Çok hızlıca önünü çektiler.
Aynen. Onun için bir daha çektiler. Yine bitti. Sonra önden de çektiler. O kadar güzel oynadık ki.
<laughs> O kadar güzel oynadık.
Hemen bitti.
Mis.
Aynen.
Temiz. Fotoğraf çekimi var.
Evet.
Biz de çekimden önce başka bir arkadaşların çekimi olacağından dolayı biraz oyalanacağız.
Biraz oyalanıyoruz. Sanırım burada da fotoğraf çekimi var ya da burada da reklamın bir kısmını çekecekler. Başka böyle.
Açız aç.
Ben gerçekten bu arada acıktım ya.
Sen yemek yemedin çünkü şapşik.
Evet.
Dedi ki yok ben çorba içtim ya. Bilmiyor ki set kaça kadar sürecek. Ne çorbası?
Evet, tutar mı?
<laughs>
Saat kaç? on iki şu anda.
Saat on iki ama onların set saati altı buçuk dedi.
sekiz buçukta buraya geldik. altıda çıkacaklar.
Paydos saati.
Bizim daha çabuk olur büyük ihtimal. Fotoğraf çekilip gideceğiz yani.
İnşallah.
Şuradalar bakın.
Evet böyle bağlıyız birbirimize. Bir de öyle bir durumumuz var.
Aynen.
<laughs> Powerbank'i bağladık.
Öyle bir serumluk bir durum.
Serum hastalıklıyız.
<laughs>
Bak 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 kostümcümüz.
Ne yapıyordu be? Fotoğraf çekiyor.
Günlük işleri <laughs> öyle dedim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Lavaboya gidiyormuş ya ne yapıyorsun dedim. İnsanlık işleri mi dedi.
Aynen, insanlık işleri.
İnsanlık işleri diyor. <laughs> Yemeğe geldik sonunda açlıktan ölmeden. Evet.
Yuppi! Bitti.
Haydos. Çık çık çık.
Evet.
İnşallah sonuçları da güzel olur. Güzel fotoğraflar çıkar.
Çok güzel bir duygu.
Güzel videolar olur.
En son yönetmenler dedi ki alkışlayalım. Alkışlar eşliğinde uğurladılar.
Şimdi ne yapıyoruz? Üstümüzü değiştiriyoruz.
Kostümü çıkarıp eve gidiyoruz.
Kendi kostümümüzü giydik. Gerçi üstümüzü giydik.
Kendi kostümümüz.
<laughs> Aynen.
Evet, böyleydi arkadaşlar. Reklam deneyimiz.
Videonun sonuna gel. <laughs>
<laughs> Videonun sonuna geldik. İki günlük reklam deneyimiz bitti.
Güzel oldu.
Çok güzeldi. Gerçekten o kadar eğlendim ki yani.
Vallahi çok da memnun oldum bu arada.
Aşırı eğlendim. Ay ben de burada tanıştık biz.
<laughs> Evet ya, biz burada tanıştık.
Ve çok uyum, bence enerjimiz çok uyudu.
Evet tabii canım.
Öyle bitti. Re- bu videoyu zaten reklam yayınlandıktan sonra atabileceğim. Reklamın linkini de alta koyarım. Ve billboardlarda da beni göreceksiniz tabii ki.
O zaman
Onu unutmayın.
<laughs> unutmayın.
Bizi yani.
O yüzden öpüyoruz sizi.
Bay bay.